Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni yeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, her yayında, Instagram'da, orada burada sürekli olarak çizgi romanlarımı sordunuz. Ahmet abi çizgi roman koleksiyonu yapıyor musun? Ahmet abi kapak koleksiyonu yapıyor musun? Ahmet abi şunun koleksiyonunu yapıyor musun? Bunun koleksiyonunu mu yapıyorsun? Biz de hazır yeni kitaplığımızı almışken kitaplığımızı size göstermek istedik. Aslında daha Ecoş'un kitapları da gelecek ama ben e, yayılma politikası izledim ve sağ olsun o da yardımcı oldu tabii bunları yayarken. <laughs> e, ufaktan buraya girdik. Salonumuz kendi şeklini almaya başladı. Hepsi bittiğinde bir ev turu yapacağız. Şimdi hemen konuyu uzatmadan başlayalım. Gel abicim. Şimdi bu kitaplıkta normalde ben bu köşeye hapsedildim. Buradan isyanımı da dile getirmek istiyorum. Bu dev kitaplıkta burası benim. E, bütün çizgi romanlarımı buraya almak zorunda kaldım. Şaka şaka. Buraya izin verdi hanım. <laughs> ee, şimdi ben neyin kole- ben koleksiyon yapmıyorum bu arada. Onu söyleyeyim size. Ben okumak için çizgi roman alan birisiyim. E, kapak hastalığı var mı? Var. Ama öyle üst seviyelerde değil gibi. <laughs> Burası komple Batman, Marvel ve bir kısım yerli e, çizgi romanlarımızın olduğu kısım. Üst tarafta Batman'in ansiklopedileri var arkadaşlar. Ansiklopediler nedir Ahmet abi diye soracak olursanız hemen bir tanesini örnek göstereyim. Bunlar genellikle Batman evreninin karakterlerini inceleyen, şöyle çok güzel kapakları da vardır bunların. Şöyle ben göstereyim. Kim kimdir, ne nedir, hangi evren nedir, olaylar, önemli sayılar gibi böyle Batman külliyatını öğrenebileceğiniz çok güzel bir ansiklopedidir. Mesela bu elimde tuttuğum benim. Neymiş adı? Batman A Visual History diye bir ansiklopedi. Ben bunları okumayı, buradan bilgi almayı çok seviyorum. Ee, sonuçta her zaman söylüyorum, bir şeyin koleksiyonunu yapıyorsanız onun gerisini öğrenmek durumundasınız. Biraz daha keyifli oluyor o zaman. Hatta daha çok keyifli oluyor. Ya da bak örnek gösteriyorum abi. Bunu yeni aldım. Batmobile Manual. Orada da Batman'in Batmobile'lerinin konsept çizimleri. Şöyle görüyorsun değil mi? İşte araçların hikayeleri, özellikleri, blueprintleri, nerede ne var. Tamam, Batman bunu kullanıyor ama içerisi mesela falan filan gibi şeyler var böyle. Ben yani mesela efsanedir yani, çok severim bunu. Bu öyle bir kitap. Genelde burada en üst katta bunları biriktiriyorum. İşte Batman Begins var. Şunu göstereyim. Bunu bir ara inceleyelim özel olarak. Bu çok güzel bir şey. Abi bunu böyle, e, bu da manuel ama bunu böyle şey gibi yapmışlar mesela. Case file.
Hmm.
Gotham polisine ait işte Batman'le ilgili tutulmuş case'in raporları. İşte falan filan böyle.
Abi çok iyi.
İşte efendime söyleyeyim, işte Batman'in malikanesinin planları. İşte burada blueprint'i var mesela alanın.
Şu bir kat
Mimari çizimi var. Onlar kahve şey yok, tipografik harita çizimleri galiba. Mesela Suite'in tasarımı. Bu tarz şeyleri genelde ben burada tutuyorum. Ve aynı zamanda omnibuslar var. Bu da yeni aldığım Grant Morrison'un üçlü omnibus serisi. Knightfall var. Bu devam edecek çünkü seviyorum. Bunları daha okumadım bu arada. Ee, tek okumadığım bu üçlü sanıyorum şu anda burada. Alt tarafta yerliler var. Yerli Batman e, çoğu da J B C'nin çıkarttığı, e, bazısı Y K Y'nin çıkarttığı Batman çizgi romanları var. Yan tarafta İngilizceler var. Burada biraz da karışık İngilizce, Türkçe ama buraya ebat olarak sığmayanları koydum. Burada zaten Batman dedektif hikayeleri, Batman New elli iki vesaire, Justice League. İşte burada da fasiküller var. Bunlar da mesela biraz kapak koleksiyonu için. Biraz da şey, bir, bir ara eBay'den şey alıyordum ben, loot alıyordum. Lootlar da şöyle oluyordu. Mesela atıyorum yirmi sterlinlik bir loot alıyorsun. İçindeki çizgi romanları sen seçemiyorsun. Sana şey gönderiyorlar yani mystery box gibi.
Anladım. İyi bir şey de
Gönderiyorlar böyle. Aynen, iyi bir şey de çıkıyor. Mesela ben şunlar oradan çıktı mesela. Abi efsane bir seridir Man-Bat. Bu oradan çıktı mesela. İnanılmaz yani. Buraya koysam daha iyi yani bunlar. Mesela buradan örnek göstereyim. İşte Batman Shadow böyle çıktı falan böyle. Değişik değişik fasiküller var. Farklı zamanlara, farklı dönemlere ait fasiküller var. Tabii bunların hepsi parça parça olduğu için böyle bir hikaye gibi okumak zor. O şekilde okuyamıyorsunuz ama onun yerine kapaklarından, görsellerinden. Ya Batman'in evreni işte. Ben çok keyif alıyorum. Olay bitiyor benim için. Alt tarafta işte ee, Bartu Bölükbaşı'nın kitapları. Şöyle göstereyim. Eski Türk portreleri. Efendime söyleyeyim Türk mitolojisi, Gesar Reis gibi. İşte Geleceğe Dönüş'ün art book'u. Bunu da göstermek isterim. Bu da çok tatlı bir şey. Ayrıca iyi bir Geleceğe Dönüş fanatiyimdir. Severim. İşte hikayeleri, filmin çekim şeyleri, arabanın konsept hali. Bak yine burada böyle bir şey yapmışlar. Bu filmde Save the Clock Tower diye bir şey dağıtıyorlardı böyle.
Saat Kulesi'ne destek çıkalım.
Aynen. Aynen o onun da koymuşlar. Mesela burada yine böyle bu şey e, geciktiği için Marty McFly'e kesilen okul cezası. Bunu filmde görüyorsunuz. Böyle küçük proplar koymuşlar. Film çekim süreçleri, her şey var burada. Yani işte diyorum ya, bir şeyi seviyorsanız Arkasındaki o hikayeyi öğrenmek çok keyifli oluyor abi. Ben, ben buna varım yani. Burada e, yine şeyler var. İşte Swamp Thing, Witchblade, sevdiğim Uyanış, Yeniden Doğuş falan farklı farklı e, İngilizce bağımsız hikayeler var. Burada da Türkçeler var. Oytun Yılmaz'ın öner, önerme videosunda da göreceksiniz. İti var mesela. Örnek. Seyfettin Efendi ve Olağanüstü Maceraları. Yani burada Türkçeleri tutuyorum ben genellikle ve bu giderek artıyor. Alt tarafta da yine burada mesela Deadpool'lar var. Biraz Marvel'lar var. Animeler var. Burada da fasikül Marvel fasiküller var. Burasını bu şekilde kullanıyoruz. Normalde buralara hep kitap gelecek ama şimdilik Darkwing Duck köşesi yaptım kendime. İşte fasikülü, heykeli ve Darkwing Duck'ın elinde gördüğünüz laser gun'ı. Bunu üç D ile ben kendim yaptım. Alt tarafta Lego Batman'in ve Dark Knight'ın var. Şurada Miniş'le kendimizi aldık. Mavi ben, pembe oymuş. Yapacağız inşallah. Birkaç tane pop-up buraya koyduk. Şu benim çocukken hediye ettikleri annemlerin. Bu galiba şeyin gemisi. <laughs> Hatıra. Evet. Mayflower mu? Magellan'ın gemisi galiba bu, yanlış hatırlamıyorsam. Ben böyle şeyleri çok severdim küçükken. Hala da çok severim. Ve burada bir başka incelemenin konusu videolarda da gördüğünüz Jumanji. Bu da burada duruyor şimdilik. Burada Star Wars bölümümüz var. Ben Star Wars kitaplarının birçoğunu hem İngilizce hem Türkçe olarak okudum. Bir dönem elimden çıkarttığım için çok pişmanım. Onu toplamak için uğraşıyorum. İşte yine böyle ansiklopediler var. Bunları diorama vesaire yaparken kullanıyorum. Çok işime yarıyorlar. Mesela örnek göstereyim. Burada şey var. Complete Vehicles var. Uzay araçlarının Star Wars'taki evrendeki Jedi Starfighter'ın falan kesitleri. Hani adamlar bunu tasarlamış ama içlerinde ne var acaba? Mesela Jango Fett'in Slave One'ı. Şimdi bunun ismini değiştirdiler Volk kültürüyle. Hayvan gibi açılıyor. Ya bunlar çok keyifli şeyler. Ben bunları e, okumayı, incelemeyi çok seviyorum. Burada bu tarz şeyler var. Benim için bakın bu biliyorsunuz. Bunu hatırlayanlar olacaktır. Bu benim aylarca ağladığım Star Wars Old Republic ansiklopedisi. Bunu almak için aylarca ağladım ben. Ya yok, bunların birçoğu Türkiye'de yok. Yani e, burada da bunları tutuyorum. Kitaplar, çizgi romanlar, yine Jedi Pet. Bunlar günlük gibi düşünün. Bir Jedi'nin, bir Jedi'nin handbook'u anam. Şöyle dursun. Tolkien bir başka bağımlılığım. Ee, mümkün olduğunca toplamaya çalışıyorum. Ben de Weta'nın e, hem to, şeyin, e, Yüzüklerin Efendisi hem de Hobbit için çıkartılan artbook'ları vardı. Ben onları sattım. İşte yine yaptığım salaklıklardan bir tanesi. O Weta'lar şu anda o kadar pahalı ki ben onları çok ucuz almıştım eBay'den. ebay nokta d. Yani Türkiye'de sattığım için çok değerinde satamadım ama olsun, sevdiğim bir arkadaşımıza gitti. Ee, burada mesela Sean Astin'in kitabı var. There and Back Again. Samwise Gamgee kendi hikaye an şeyini anlatıyor. Yani Eğer İngilizce okuyabiliyorsanız alın okuyun. Sen okuma o zaman. <laughs> Gibi mesela işte Frodo'nun arayışı. Bak bu çok tatlı bir şey. Tolkien'in galiba yanlış bu muydu o? Evet, Tolkien'in çocuklarına gönderdiği kartpostallar vesaireler, mektuplar kendi el yazısıyla. Çok değerli ve kıymetli bir kitap. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Burada da Tolkien evreninden yemek tarifleri. E <laughs> Ecoş bunun mutfağına girecek arkadaşlar.
Sekmeler diyeceğim.
Çok güzel bir seri geliyor. Kitapları şimdi göreceksiniz farklı evrenlerden. Ee, ve tabii benim en sevdiklerimden, en <laughs> konuşamadım, hüzünlendim. En sevdiklerimden birisi yine Tolkien'in kendi elimden, ellerinden resimlediği Hobbit hikayesinin şeyi. Bak bunlar onun kendi çizimleri. Hobbit köyü böyle çizmiş mesela. İşte eskizleri falan. Kitap için bunlar tabii arkadaşlar. <laughs> Filmle tanıyanlar için değil. Bu öyle çok kıymetli bir iş. Ee, bu Türkçe bu arada.
Aa, güzel. Ben okuyabilirim demek.
<laughs> Koleksiyonunuzda bulundurun derim eğer Tolkien seviyorsanız. Ve şu çok güzel bir koleksiyon ürünü. Gollum'un art book'u bu. Şöyle göstereyim abi. Şöyle bu yapım sürecini anlatıyor. Bunda da mesela şey var. Çizimler, skeçler, işte nasıl hayal edilmiş, nasıl modellenmiş falan filan. Çok tatlı bir şey. Ben çok seviyorum bunu. Bu da burada böyle duruyor. Yine diğer hikayeler. İşte Yüzüklerin Efendisi, üçlü, tekli olarak bitmemiş öyküler, onlar bunlar falan filan bir sürü kayıp öyküler hepsi var. Burada da yine böyle farklı alanlardan kitaplar var. Mehmet Berk Yaltırık'ın korku serileri. Türk, Türk korku dediğiniz zaman gerçekten çok efsane bir adam kendisi. Çok severim. Ve Osmanlı'da geçiyor. O dönemin hikayeleri var içinde. Balkan hikayeleri var. Poe vesaire. Ve burada iki tane, bu da yeni geldi. Bu Fallout evreninin yemek kitabı. Bu da Pokemon. <laughs> Bunlarla ilgili çok güzel içerikler geliyor. Pişiyor şu anda mutfakta şakalar. Yine burada dedemin yaptığı, bizim için yaptığı bir hediye var. Palmiye'ye yapmış. Kendisi ressam. Ee, Yüzüklerin Efendisi'nin D V D, Extended D V D Edition'ları var. Dobby var. Ecoş'un ve Big Bang Theory. Arkadaşlar ben çok iyi bir arkeoloji meraklısıyım. Çocukluğumdan beri okuyorum. Çocukluğumdan beri arkeolojik alanları, müzeleri geziyorum. Tarihle olan ilgim çok çok fazla. Ee, o yüzden elime geçen her şeyi okuyup bulunduğum coğrafyayı anlamaya çalışıyorum. Hani milliyetçilik sadece bir bayrağı, bir toprağı sevmekle geçmiyor arkadaşlar. O, o yaşadığınız alanı, yaşadığınız yeri öğrenmeniz gerekiyor. Kimler yaşamış? Sizin bugüne kadar sürekli Yunan dediğiniz E, o antik kentlerin aslında birer Luvi, Anadolu insanı tarafından oluşturulmuş kentler olduğunu öğrenme mecra, serüveni vesaire cartçurt. Bunları okuyarak öğreniyorsunuz. Size tavsiyem, bu toprakları seviyorsanız bunları okuyun. Yani tabii bu biraz şey meselesi. İl, yani ilgi meselesi, ilgileniyorsanız eğer, ama hani böyle daha iyi dolu oluyorsunuz. Altta da yine benim böyle yine bir işte Roma savaş sanatı, işte efendime söyleyeyim strateji sanatı, bunları çok seviyorum. Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı, kesinlikle okuyun bunu. Bu burada durmuyor ama şöyle Roma ordusu, Vikingler. Bunlar da şey mesela hikayeli anlatılar. Çok güzel art book gibi böyle. Hani neyin ne olduğunu anlıyorsunuz falan. Samuraylar böyle, burada da bunları biriktiriyorum. Değişik değişik savaş e, çok çok kötü bir şey. Sadece ben tarihini okumayı seviyorum. Şu videonun en değerli kısmına geldik. Mustafa Kemal Atatürk'ün köşesi. Ee, hakkında bulabildiğim her şeyi okumaya çalışıyorum. Çünkü e, sadece işte tarlalarda karga koş, karga kovalaması, mavi gözleriyle falan anlatılabilecek bir adam değil. Çok dolu bir adam. Daha iyi. Yani o yüzden onun ne ülkülediğini, ne hayal ettiğini, bu ülke için ne düşlediğini iyi anlamak lazım. Bunun için de okumak lazım, araştırmak lazım. Ben de elimden geldiği kadar Atatürk'le ilgili büyüklü küçüklü bütün kitapları alıp okumaya çalışıyorum. Aynı şekilde e, bu da çok tatlı bir hediye, hediyedir bize. E, Türk tarihiyle ilgili kitapları da okumaya çalışıyorum. Çünkü kendi milletimi seviyorum. Geldiğimiz yeri seviyorum. Ben de bir e, Hazar Denizi'nin kuzeyinden geliyoruz biz de mesela aile olarak. E, kendi kökenimi okumayı seviyorum. O yüzden orada da burada da böyle kitaplığımda küçük bir alan oluşturdum kendime, okuyorum. Bu boş yerlerde zaman içerisinde dolacak. E, zaten Ecem'in çok büyük bir kitaplığı var arkadaşlar. Yani e, muhtemelen yanlara ekler falan yapmamız gerekecek. E, onlar da geldiğinde çok keyifli olacak. Biz kitap okumayı seven bir aileyiz. E, almayı da okumayı da seviyoruz. E, o yüzden kitaplık da bizim hayat e, alanımızda çok değerli bir şey. Mümkün olduğunca da böyle doldurup işte yukarıya ekler koyup daha fazla kitabı burada e, bulundurmak istiyoruz. Böyle. Biraz uzun oldu. E, tek tek anlatmaya çalıştım neler var koleksiyonumun içinde diye. Koleksiyonu şey içinde söylüyorum. Ya bunlar benim kitaplarım. Böyle arkadaşlar e, geldik bu videonun sonuna. E, bunun güncellemesini artık önümüzdeki yıl yaparız. Çünkü çok ciddi alıyoruz yani. Kitap okumak, okumak için alıyoruz yani. Koleksiyon için değil. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, YouTube kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Çünkü videoyu izliyorsunuz, sonra da gidiyorsunuz. Olmaz. Abone olacaksınız ki ben de taş yemeyeyim. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.